Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk araba kornası sisteminden bahsedeceğim. Tarihte kornalarla yolculuğa hazır mısınız? Kendinizi 1900'lü yılların başında hayal edin. Arabalar yeni yeni hayatımıza giriyor. Sokaklar karmakarışık ve sürücülerin dikkat et diyecekleri bir yola ihtiyacı var. 1910 yılında Oliver Lucas'ın icadı ile korna hayatımıza giriyor. Lucas'ın elektrikli kornası zillerin ve düdüklerin yerini alarak adeta bir devrim yaratıyor. Bugün korna olmadan araba kullanmayı bir düşünün. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? O günden sonra korna her arabanın vazgeçilmez bir parçası haline geldi ve teknolojiyle birlikte gelişti. Bir dahaki sefere kornaya bastığınızda şunu unutmayın. Asırlık bir geleneğin parçasısınız. Haydi kornanıza basın ve güvenli sürüşler.